Geçeceğim. Nasıl olay?
Ben sana anlatıyorum.
Anlat bakalım.
Ee, W ile helikopteri kaldırıyorsun, tamam mı?
Bu ne? Aracın biri düşmüş, tamam.
Numlock'un
Hı hı.
Numlock'un 8 tuşuyla öne doğru ilerliyorsun. 5 tuşuyla geriye doğru gidiyor. 6 tuşuyla sağa doğru, 4 tuşuyla sola doğru.
Ama aracın biri bana sıkıyor. Sıktı bile. Sen gelirken aracın biri atladı, sıktı. Ben de anlayamadım.
Ya ayıp denen bir şey var ya.
Düştü zannettim ya. Çok saçma. Al. Aa, bize bir şey, uçağı o sürüyor. Kim bu? Benim görevimi çaldı. O, yani oluyor mu? Yapılıyor mu böyle şeyler?
Yapabiliyorlar. O roket mi atsak acaba? <laughs>
Atamayız ki, gitti şerefsiz ya. İnanamıyorum ya. Ne kadar saçma ya. Lanet olsun ya. Getir onu buraya. Ama getirmesi gerekmiyor mu? Görev ama şu anda.